E, Sadun çok yerde işler yaptı. Bilhassa e, Emirgan'da Emirgan'daki müze, Emirgan'daki müzenin giriş kapısı, bu, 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 bunları bir- birçok şey yaptı Sadun o, o- orada da. Ha, bir de ayrıca Sadun'un çok önemli Emirgan'da Mirgün Yalısı vardı köşede. O Mirgün Yalısı'nın tavanını Sadun ayrıca teknisyen olarak tavanda yatıp bütün şeyleri çizdi eskisi gibi. Hah, Sadun'un en, en önemli çalışmalarından birisi Mir, Mirgün Yalısı'dır. Mirgün Yalısı'nda tavan dizaynını bilhassa usta gibi el el oturdu ve yatarak iskele kuruldu ve Sadun onları ta, bütün tavan dekorunu yaptı.